Merhaba arkadaşlar. Şimdi hep beraber dinamometre deneyini yapalım. Deneyde kullanacağımız ağırlıkların ne kadar aşağı indiğini ölçmek için bir kalem. Ataçı ben kendim değiştirdim. Ucunu kanca haline getirdim. Farklı kanca tipi şeyler kullanabilirsiniz ama ataç bu işin en kolayı. Ve ayrıca bir adet de normal, bunu paralastik diyorlar. Normal lastik kullanacağız. Ben ağırlık olarak iki tane bir zımba seçtim, bir de metre seçtim. Siz farklı şeyler kullanabilirsiniz. Şimdi deneye geçelim. Dinamometremizin ahşabına lastiğimizi takalım. Daha sonra kanca gibi hazırladığımız atacımızı takalım. Sonra da ataçla beraber nereye geldiğini ölçelim ve işaretleyelim. Boş olduğu zaman ataçın ucu buraya geliyor. Şimdi ağırlığımızı takalım. Önce zımbamızı takalım. Ve nereye kadar indiğini bulalım. Ve işaretleyelim. Daha sonra metremizi tartalım. Aslında burada ne görüyoruz? Demek ki atacımız metremizden neredeyse iki kat daha ağır. Buradaki orandan görebiliriz. Dinamometreyi bu yönde de kullanabiliriz. İsterseniz cisimlerin ağırlıklarını ölçüp buralara yazıp o şekilde de kullanabilirsiniz dinamometreyi. Deneyimiz burada bitiyor.